Şampuan da var. Hani suyu?
Al hayatım.
Hadi bismillah.
Dur bana ters geldi.
Aslında üstüne orasına göbeğine şey koysak. Çok su direkt aşağı inmesi.
Yok canım, hiçbir şey olmaz.
Tamam o zaman.
Bismillah. Önce bir alıştıralım. Önce bir alıştıralım.
Aşkım. Şuradan çek Ümit, gel şu bakışlarını gör.
Ayten. Ayten sabun açsana.
Uy güzelim benim.
<laughs>
Ay tatlım benim.
Ay ay ay.
Aç aç Ayten.
Sabunumuz da hazır.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmirrahim.
Ölürüm ben sana.
İstiyorsa ben su dökeyim.
Ben yok, kulağına kaçırırım kızım. Hiç şey yapma. Ben kendim dökerim.
Ha, tamam o zaman.
Yeter.
Ay kurban olurum. <laughs> Nice banyoların olsun.
Nasıl balık geçiyorsun ya?
Ellere baksana.
Al.
Oy kurban olsun halası ona.
Bezi, dur bezi.
<laughs>
Öğren işte öğrenin de.
Tam tepesinden dökülecek ki kulağına kaçmasın bak. Bak ben tepesinden dökerim, görüyor musun?
Ben dökeyim istiyorsan.
Heh.
Artık gelirsin Besiye abla yıkamaya. Ben her konuda becerikliyim.
İnşallah.
Bunda biraz şeyim.
Bak başını da altına böyle yüksek yapın, tamam mı?
<laughs> Ay gözlerinde sabun var.
Açmaz
Yanmaz ki.
Dök birazcık.
ki Ayten. Ayten sabun dök. Sabun sür.
Yok yok.
Şampuan dökelim, boş ver.
Şampuan, şey o sabun ne yapacaksınız?
Ölürüm ben sana.
<laughs>
İyi maşallah şöyle şey kız.
Oy balık balık balık, su balığı mı olacaksın aşkım? Oy kurban olsun halası ya. <laughs>
Ağız bir şey tülbenti var değil mi? Ağız silmek için filan.
Var var.
Heh. Onlarla yıkadın mı daha güzel olur. Bu kulağını bundan nasıl temizleyeceksin? Temizleyemezsin.
Yeni moda Besiye abla.
<laughs>
<laughs> Teknoloji.
Tamam kızım tamam tamam tamam.
Oy oy. Aşkım pisliğin
Hoş geldin.
O banyoda vardı şey ne vardı?
gitsin. <laughs>
Bak temizlenmez ki bunlar.
Lavabo kenarı. Git onu getir.
Olduğu kadar. <laughs> Besiye abla çok tatlısın.
<laughs> Tatlıyım tabii.
<laughs>
Ay güzelim benim.
Bu kız olacak mı büyüyüp de? Ana minnacık baksana.
Olur olur olur.
Tamam tamam bitti kızım tamam az kaldı.
Bir bakmışsınız ki kocaman olmuş, seni beni beğenmiyor.
Vallahi. Oh, bismillah.
Hadi bakalım. Sular aşağı.
Sular aşağı, kızımız yukarı.
Sular yukarı.
Burnunu da şöyle bük de biraz toplansın Besiye abla.
<laughs>
<laughs>
Sular aşağı, sonra yukarı.
Heh. Elin ayağının suyu ağrısı acısı bu sulara gitsin. Herkes bir şey söyledi.
Amin. Amin.
Ben hiç bacaklarını sallamıyorum. Sadece şöyle alacağım.
Tamam. Sen al, ben şey yapamam. Al.
Kız ne var ki almıyor?
Ben şimdi çırılçıplak. Heh, yatır oraya giydirelim. Oh. Heh.